Yanlış hatırlamıyorsam, eee, yüz kilometrelik yeni çarpıştırıcı mı şu an inşa ediliyor veya faaliyete sokulmaya çalışılıyor?
Evet, e, benim doktora konumda aslında bu.
Ha, bunun hakkında ben bilgi isteyecektim. Tam yerinde oldu o zaman.
Evet, e, şimdi demin söylediğim şeye geri dönelim. İstediğim kadar hızlandırabilirim. Hızlandırmakla ilgili limitim yok. Ama yörüngede tutmakla ilgili limitim var. Ne kadar yüksek manyetik alanım varsa o kadar bükebilirim. Bükebildiğim ölçüde de makinemin yarıçapını ya da makinemin çevresini e, bulabilirim. İşte burada e, ya aslında bu süreç şöyle başlıyor. CERN şimdi aldı başını gitti. Parçacık fiziğinde, hızlandırıcı fiziğinde dünyada rakibi kalmadı. Amerika'ydı. Amerika bu işleri bıraktı. Dedi ki ben konvansiyonel hızlandırıcı teknolojisinden çekiliyorum dedi. Yani oturup yirmi beş ülkeyle e, ki Amerika'da katkı sağlıyor CERN'e. Yarım milyar dolar falan e, Büyük Hadron Çarpışması'nda para harcadıklarını e, söylüyorlar ki harcıyorlar. Bütün dedektörlerde vesaire katkı sağlıyor Amerika CERN'e. E, bu işi bırakınca CERN Büyük Hadron Çarpıştırıcısı açık ara en büyük, en yüksek enerjili parçacık çarpıştırıcısı. Neredeyse dünyada tek. Bu şekilde mutlu mesut ilerliyordu. Ta ki e, iki bin on ikide Çinliler ya biz elli kilometrelik çarpıştırıcı yapacağız diyene kadar. Şimdi Çin deyince Çin'in yükseldiği de ortada ve şimdi bu teknoloji size neler getiriyor? Birazcık da ondan bahsedelim. Şimdi hızlandırıcınız olunca bazı şeyler çok kolay oluyor. Ne kolay oluyor? Kanser terapisi çok kolay oluyor. Ee, İyon implementasyonu kolay oluyor. Bunlarla e, malzemeleri sağlamlaştırabiliyorsunuz ya da zayıflatabiliyorsunuz. Mesela Fransa bu konuda çok ileride. Yani çünkü zaten Fransa'dayız. Makinenin yüzde yetmişi Fransa'da bu arada. yüzde sekseni belki de Fransa'da. Ee, ve Fransa nükleer fizikte, yani parçacık fiziğinde vesaire çok ileride ve hızlandırıcıları kullanarak plastiğin yapısını değiştirebiliyor. Bunun uygulaması ne biliyor musunuz? Michelin lastikleri. Oradaki o plastiğe sağlamlık kazandırmak için parçacık hızlandırıcısı kullanıyorlar. Şimdi ortada bir gerçek var. Airbus diye bir uçağınız var, Boeing diye uçağınız var ve bunların kanadı kırılmıyor. Bunun kanadının içinde, yani kanat dediğiniz şey ne? Muhtemelen bir kısmı titanyum, bir kısmı alüminyum altı bin yedi bin serisi, bir kısmı vanad-, vanadyum. Sağlam metaller ama hafif de olmasını istiyorsunuz. O yüzden öz kütlesi düşük, alüminyum gibi şeyler. Bunlardan oluşan bir, bir, bir bileşikten kanat yapıyorsunuz. Bu kanat işte uçak üç yüz ton, dört yüz ton, bunun inişi var, kalkışı var. Üzerine binen yük çok fazla.
Mikro çatlak barındırmamasını istiyorsunuz. Mikro çatlak ne demek? Ben mikrometre ve altında metalle metalin birleştiği yerde bir çatlaklık var mı? Yani bütün atıyorum metaller diğer metallerle bağ yapmış mı? Şimdi ben gözle göremem, mikroskopla göremem, mikroskopun altıyla görmem gerekiyor. Burada parçacık hızlandırıcısı kullanıyoruz. Buna bir güzel bir scan yapıyoruz. Parçacık hızlandırıcısı dediğim şey ne olabilir? Foton, enerjisi yüksek e, foton, elektron olabilir ya da pahalı ama nötron olur. Kral on numara üç boyutlu şey yaparsınız, e, maddenin e, şeklini çıkarırsınız. Yani bunun bu tarz uygulamaları olduğunu düşününce Çin'e oturup dünyanın en büyük çarpıştırıcısını vermek demek, Çin'in aynı anda dünyanın en önemli ener-, e, teknoloji üreticisi olmasını da garantilemek demek. Ve e, Çin elli kilometrelik çarpıştırıcı yapacağını söyleyince CERN de e, madem öyle biz yüz kilometrelik yapacağız kafasına girdim. Yani bu bir, <laughs> çok affedersin böyle Aziz Nesin şey olacak ama sidik yarışı. <laughs> Yani hani kim daha uzağa işere döndü. CERN tabii ki e, burada elli yüz yıllık bir deneyim var. Yani CERN elli dörtten bu yana ama yani düşününce ilk bu fikri atan insanlar da zaten e, Avrupalıydı. Bir kısmı Amerika'ya göçmüş ins-, e, insanlar oldu. Amerika'ya bu teknolojiyi kazandırdı. Şimdi oturup Çin'in böyle bir şey yapmasını da istemiyorsunuz. Ve ardından CERN de a, şunu artık hesaplamaya başladı. Büyük hadron çarpıştırıcısının limitine. Şimdi bir tane limiti mıknatıslar. Mıknatısları değiştirmezsem, mıknatıs dediğim şey L H C'de yani yörüngeyi kapatmayı sağlayan iki kutuplu mıknatıslar makinenin tam olarak yüzde altmış altısı. yirmi yedi kilometrelik makinenin on sekiz kilometresi mıknatıs sadece. Sadece hız-, parçacıkları yörüngede tutmak için ki kısmı. Şimdi bu mıknatısların manyetik alanını ne kadar arttırabiliriz? Bununla ilgili araştırma sürüyor. Amerika'da, Avrupa'da ve, e, Japonya, Çin'de. O süper iletken teknolojisi tabii ki. Üzerinden on dört bin amper geçen tellere ihtiyacımız var. Ve on dört bin amper şu an L H C'de, yani büyük hadron çarpıştırıcısında geçen, şu an ihtiyacımız daha fazla. Yani <laughs> mümkünse yirmi bin, otuz bin amper geçsin, ısınmasın, süper iletkenliğini korusun. Ee, biz tabii buna şekil vermek de istiyoruz bu tellere. Ya zaten üzerinden o kadar akım geçiyor. Bir de şekil vereceksin, kırılıyor, bükülüyor, bilmem ne. Bu sorunları aşmamız gerekiyor. Bu sorunlarını aşabileceğimizi düşündüğümüz, tahmin ettiğimiz manyetik alan on altı Tesla.
Yani manyetik alanı iki katına çıkardık. Manyetik alanı iki katına çıkarırsam o zaman enerjiyi iki katına çıkarırım. Neydi? Ne kadar istersem o kadar hızlandır. Aşağı yukarı. Yörüngede tutma işini iki katına çıkardım. Yeterli değil. Ardından işte dört katına çıkartırsam makinenin büyüklüğünü bu sefer enerjiyi sekiz katına çıkartmam demek. Yani e, sadece büyük e, ona geleceğin dairesel çarpıştırıcısı diyoruz. yüz kilometrelik makine. Bunun enerjisinden şu an sahip olduğumuz hadron çarpıştırıcısından enerjisi yaklaşık sekiz kat daha yüksek olacak. Bu umut ediyoruz ki e, bu teknolojiyle, yani konvansiyonel teknolojiyle, yani dalganın üzerine bindir hızlandır teknolojisiyle yaptığımız son hızlandırıcı olacak. Umut ediyoruz. Eğer zaten birbirimizi yok etmezsek dünya olarak ya da koronavirüs hepimizi öldürmezse, kovid on dokuz yirmi ya da yirmi beş ya da norovirüs otuz gibi bir şeyler çıkmazsa e, muhtemelen bu yaptığımız son olması gerekiyor. Amerika'nın yaptığı hesaplara göre de ya bu teknolojinin ötesinde bir teknoloji olmalı parçacık hızlandırmak için. Onlar da mikroçipin üzerinde hızlandırmak istiyorlar. Daha küçük alanda daha yüksek enerjiye eriştirebilir miyiz? Uzaydan umut etmeye başladık. Şimdi biz vakumda ihtiyacım. Niye? Ben elektron gönderiyorum. Atıyorum bir gaz molekülü olsa ona çarpar. Çarpmamasını istiyorsam vakumlamam lazım. Uzay e, bedavaya vakum. Benim hızlandırıcıyı soğutmam lazım süper iletken olsun diye. E, uzay iki Kelvin. Soğutma ihtiyacım da yok. Acaba uzaya parçacık hızlandırıcısı ya da çarpıştırıcısı kurulabilir mi? Belki de yüz kilometrelik çarpıştırıcıyı burada dünyada yaptıktan sonra bir sonraki şeyde de uzayda yapabilir miyiz? Ya da başka bir teknolojiyle yapabilir miyiz? Ama yüz kilometre şu an, yani Büyük Hadron Çarpıştırıcısı iki bin otuz sekiz itibariyle kendini tekrarlamaya başlayacak. Artık yeni verebileceği hiçbir şey kalmayacak bize. Ve şu an yüz kilometrelik makine CERN'ün iki numaralı gündemi. iki bin kırk gibi bir ihtimal yüz kilometrelik yeni bir çarpıştırıcıya sahip olabiliriz. Tabii bunun kararının bu beş yıl içerisinde verilmesi gerekiyor. Çünkü ha deyince yüz kilometrelik çarpıştırıcı yapamazsınız. Ve yerin iki yüz üç yüz metre altına inmekten bahsediyoruz. Burada Cenevre Gölü var. Onun altından geçmekten bahsediyoruz tünelle. Yani buradaki teknolojik zorlukları da düşününce beş altı yıl sadece deliği açmak için gereken süre olarak hesaplandı. Hani burada makinenin parçalarını koymak ve yeni yüz kilometrelik bir makine var. Bunun harcayacağı bir enerji var. Ee, bunun için belki de yeni bir nükleer reaktöre ihtiyacımız var civarda. Şu an Lyon'dan çekiyoruz. yüz yüz elli kilometre CERN'e.
Onun yerine yeni bir reaktör olmalı mı? Reaktör demek milyar dolarlar demek yine. Makinenin maliyetinden bahsettik demin, <laughs> yani aşağı yukarı kabaca yirmi beş otuz milyarlardan bahsediyoruz dolar. otuz milyar dolar ve sadece siz bunu fiziğin bir dalına harcayacaksınız Avrupa olarak ya da Türkiye olarak. Türkiye'de muhtemelen bu işin içine girecektir. Zorlu bir karar. yüz kilometre ihtiyaç ama öyle bir para, <laughs> öyle bir birikim Çinliler de yapıyor bu arada. Çinliler de yapmak istiyor. Bu da bu işin, Çin elli kilometre yapacağım demişti ya. CERN yüz kilometre deyince Çin ben de yüz kilometre yapacağım dedi. Çin artık elli kilometre yapmak istemiyor. yüz kilometre yapmak istiyor. Bir de en ilginci ne biliyor musunuz? Çin, Çin olduğu için kopyalarken herhangi bir utanç da hissetmiyor. Yani hani bizim biz burada bir dizayn yapıyoruz. Orada ertesi gün orada beliriyor. Adam diyor ki yani siz bunu sundunuz. Artık bu insanlığın malı. CERN öyle diyor yani bu insanlığın malı. Onlar da gelip bizden sınırsız kopyalayabiliyor. Ee, sen onları kopyala, onlar geride. Sen ne yaparsan aslında onlara da yapmış oluyorsun. Böyle de bir ilginçliği var.